İçindeler. Birbirleriyle alıp veremediği çok konu var. Bizim onlarla bir alıp veremediğimiz olmadığı için onların penceresinden bakıyoruz. Haklı haksız yönlerini görüp e, kendilerine arz ediyoruz. Aynı şekilde diğer tarafın suçlu hissettiği ya da kaygılandığı durumları kontrol ediyoruz, check ediyoruz. O zaman yola devam diyoruz. Anlaşıyoruz, tokalaşıyoruz ve ikisi birden e, artık o zaman tam et tırnak gibi oluyorlar. Çünkü sistem güçlenmiş, ilişkinin e, aylık, yıllık, hatta e, yıllık, beş yıllık, on yıllık gibi beşin katlarının bakımları yapılmış oluyor.
Doğru.
Arabanın bile on bin bakımı oluyor.
Tabii, tabii.
Beni sık sık çağırıyorlardı yeni arabayı aldığımda. Şimdi yine çağırıyorlar. İşte hocam yirmi bin bakımınız geldi, otuz bin bakımını geldi. Ben de düşündüm. İlişkilerin bakımını niye yapmıyoruz? Hemen kolları sıvadım. Alo Nilüfer Hanım, işte on yıllık evlilik bakımınız geldi. Buyurun. <laughs> İlişki bakımı. Sevgilileri çağırıyorum. Üniversite öğrencileri var.
Hı hı.
Sizin bir yıllık bakımınız geldi. Asistanım arıyor. Hemen bir yıkama, yağlama, bir kontrol. Ufak tefek dargınlıklar, sıkıntılar. Diyelim ki sevgililer inanılmaz mutlular ama babayla sevgilisini tanıştıramıyor.
Sonra.
Ne yapacağız? E belki adam zebellak gibi duruyor, korkunç duruyor. Ama belki kalbi pamuk gibi. O adama birinin belki bir yol göstermesi gerekiyor. Yani senin düşündüğün gibi görücü evliliklerde bir azalma var.
Hı hı.
E, yeni nesiller sosyal medyada tanışabiliyorlar. Bunlar bizim bilim açısından ya da e, ilişki terapistleri açısından normaldir. Lütfen e, bunların tanışmasını makul görün. Hani biz e, erkeği de gördük. Sonuçta beraber seansa geldiler. Hocam diyor, daha evlenmeden seansa geliyorlarsa bunların durumları ne olacak? Demek ki bunlar baştan evlenmesinler. Öyle değil. Aslında daha ilişkinin başında seansa gelmek bir e, arıza olduğuna ya da bir ruh hastası olduğu anlamına gelmez. Onların tam tersine daha profesyonel sevgili olmak istediğine, özellikle iletişim, uyum, güç savaşları varsa onları çözmeye, inatlaşma yollarını kırmaya da gelenler var. Bugün e, benim takdir edesi gelen durumlarda hani herkes sosyal medyanın negatif yönlerinden bahsediyor ama pozitif yönleri de var. En azından araştırıyorlar, soruyorlar. Yakın çevrede kim ilişki doktoru, bir gidelim. Ailesiyle paylaşamadığı sorunu e, bahsediyorlar. Kaldı ki boşanma sonrasında da insan e, biten ilişkinin Otopsi raporunu çıkarttırmak, aynı zamanda sağlam, güzel ilişkiler kurabilme adına seanslara gelebilirler, yardım alabilirler. Bununla ilgili seminerler, eğitimler, sosyal medyada bir bilgiler gırla dağıtılıyor sevgili seyirciler. Gerçekten bunlardan istifade etmek lazım. Ee, ya kulaktan duyma bilgiler yerine e, profesyonel uzmanları, televizyon yayınları var. Bu arada ben Beyaz T V'ye böyle yayınlara yer verdiği, önem verdiği için ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü e, bizlerin e, Beyaz T V gibi kanallarla, toplumu destekleyen e, kanallarla ilişkilerimizde beyaz sayfa açma fırsatı oluyor.
Doğru.
Hocam diyeceksin, beyaz sayfa nasıl açacağız?
Evet. Özellikle hocam böyle kısır döngüdeki ilişkilerde beyaz sayfa nasıl açılır dedik ya, yani aynı tip ilişkiler yaşıyor veya kendi davranış modeli aynı olduğu için tipler, karakterler değişse de sonuç aynı oluyor. İşte coşkulu bir başlangıç, ondan sonra nasıl davranılıyorsa ilişkiden karşı tarafı kaçırma, ondan sonra da oturup ağlama. Böyle bir sarmalda olan nice insan var. Şu anda bizi izlediklerine eminim. Diyor ki ben hangi ilişkiye başlasam hep güzel başlıyor ama yolda ne oluyorsa yani bir şeyi hatalı yapıyorum.
Kesin, kesin, evet.
Yani karakter bambaşka bu defa ama sonuç aynı oluyor.
Şimdi bunun aslında nedenleri bir, annemize ya da babamıza ya da gördüğümüz ilişki modellerine göre bir partner seçip onların ilişki ya da aile evliliğini sürdürmeye çalışıyoruz. Halbuki bu bizim hayatımız. Anne babamızdan ya da çevremizdeki ilişkilerden gördüğümüz güzellikleri kendimize uyanları